Geçti.
Hı hı.
Benim gözümden kaçmış bir şey olabilir. İşçi kesiminin kaygılarına gelince bu eşitsizliğin giderilmemiş olması son derece geçerli bir argüman.
Hı hı.
Ben size aslında bir başka boyutuna işaret edeyim. Yani bütün bu eşitlik kaygılarıyla falan öyle paketlenerek sunulan itirazlarda eşitsizlikler, yeni eşitsizlikler yaratılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Nedir bu eşitsizlik? Sadece memurlarla SSK ve Bağkur'a bağlı olarak çalışan insanlar arasında zaten tarihsel olarak mevcut olan eşitsizliklerin devamının sağlanması değil, bir de kamuda çalışanlar arasında yeni bir eşitsizlik yaratılacak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi düşünün, bu yasa yürürlüğe girdikten sonra emeklilik rejimi kamu çalışanları için iki ayaklı olacak ve herhangi bir kamu kurumunda çalışan insanların bir kısmı artık insanlar birbirine sen eski emeklilik rejiminde misin, yeni emeklilik rejiminde misin diye soracaklar.
Hı hı. Hı
Bunların emeklilik maaşlarında mesela ciddi farklar olacak. Böyle de bir eşitsizlik yaratılıyor. Yani ben Anayasa Mahkemesi'nin her ne kadar eşitlik referansları yapsa da eşitsizliği giderici değil, aksine yeni eşitsizlikler getirici yönde kararlar aldığını düşünüyorum.
hı. Evet. O zaman hocam buradan yola çıkarak şimdi üç kurum birleşti.
Hı hı.
Çatı olarak Sosyal Güvenlik Kurumu oluştu.
Hı hı. Hı hı.
İşte artık yakında SSK, Bağkur Emekli Sandığı demeyeceğiz. Tek bir Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan söz edeceğiz.
Kurumu.
Ama bu sadece çatıda mı kalmış olacak? İçeriğinde yine farklı uygulamaların olduğu bir sistemden mi söz ediyoruz?
Aynen öyle, aynen öyle. Yani bu tek çatı uygulaması sadece hani eşitlik, eşitsizlik meselesi bağlamında değil, aslında etkinliğini artırmak, sistemin yönetimsel etkinliğini artırmak üzere.
Hı hı. Tabii. Tek bir şeyden.
Yani evet, son derece dağınık bir yapı vardı.
Çünkü çok dağınık bir yapı var gerçekten.
Herkes değişik, yani üç ayrı kurumun olması başlı başına bir dağınıklık yaratıyordu.
Hı hı.
Ayrıca üç ayrı kurum içinde farklı zamanlarda çıkmış yasalarla farklı kurallara tabi olan gruplar vardı.
Hı hı.
Bu takdir edersiniz ki yönetilmesi son derece zor, son derece masraflı, hatalara çok açık, suistimallere çok açık bir sistem yaratıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu tek çatı projesi aslında sadece eşitsizlikleri giderici bir norm ve standart birliği sağlamaya yönelik değil de aynı zamanda sistemin yönetiminin daha etkin hale getirilmesini sağlamaya yönelikti.
Hı hı.
Maalesef mevcut şeyler altında hala imtiyazlı bir kesim kaldığı için onda ancak kısmi bir ilerleme kaydedilmiş oluyor diye düşünüyorum.
Evet, sosyal güvenlik destek primi de yine çok konuşulmuştu 1-1-2007'deki taslak içerisinde.
Hı hı.
Bir farklılık var mı, bir değişiklik var mı bir önceki tasarıya göre?
Küçük bir değişiklik var. Sosyal güvenlik destek primi daha önceki tasarıda herkes için %33,5 olarak saptanmıştı.
Hı hı. Evet.
Yani
Ki çok yüksek bulunmuştu, çok tartışılmıştı.
evet, emekli olan Ancak yeni bir işe başlayıp çalışmaya devam eden insanlar için %33,5'luk bir sosyal güvenlik destek primi vardı. Aslında bu da rastgele belirlenmiş bir rakam değildi. Yani yüksek bulunduğuna dair argümanlar vardı ama rastgele belirlenmiş bir şey değildi. %20'lik emeklilik sigortasına yönelik katkı payları, %12,5'luk sağlık sigortasına yönelik katkı payları zaten mevcutta olan. Bu sadece mevcut çalışanlar için çalışan ve işveren arasında paylaşılan rakamlardı. Bir de bir puan unuttum şu anda nereden geldiğini. %32,5 artı bir puanlık bir şey daha var. Yeni düzenlemede yaş emekli olduktan sonra yeniden çalışmaya başlayan kişinin yaşı arttıkça ödemesi gereken sosyal güvenlik destek primi oranı düşüyor. Bu sosyal güvenlik destek priminin aslında amaçlarından biri de biliyorsunuz Türkiye'nin bu açıklarına yol açan, yani sosyal güvenlik sistemindeki bütün krize yol açan en önemli adımlardan biri erken emeklilikti.
Kesinlikle.
Ve insanlar tipik olarak evet, İnsanlar çok çok genç, inanılmaz derecede genç yaşlarda emekli olabildikleri için doğal olarak emekli olduktan sonra çalışmaya devam ediyorlardı.
Popülist bir takım uygulamalarla gerçekten sistem büyük yara aldı o dönemde.
Bu fiili durum karşısında bir önlem olarak düşünülmüş bir şeydi sosyal güvenlik primi. Madem bu insanlar bu kadar genç yaşlarda emekli oluyorlar, tekrar çalışmaya başladıklarında katkılarını yapsınlar şeklinde. Şimdiki düzenleme bu ruha uygun. Yani genç emekli olan insanlar biraz daha yüksek prim ödeyecekler. %33,5 ödemeye devam edecekler. Daha yaşlı olanlar biraz daha düşük.
Sanki daha akla yatkın bir yaklaşım görünüyor değil mi bu hocam?
Evet, evet, evet. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet. Baktığımızda işte 26.4 milyar YTL'lik bu sene tahmin edilen bir açık söz konusu geçtiğimiz günlerde açıklandı.
Doğru. Doğru. Geçen yıl 18 milyar civarındaydı.
Evet, 17,6'ymış.
Evet, ciddi bir artış.
Gerçekten ciddi bir artış. Sistemin bu girişiyle o zaman bu açıkların kapanması biraz hayal gibi mi oldu? Nasıl görüyorsunuz?
Açıkların aslında tamamıyla kapanması zaten hedeflenmemişti.
Beklenmiyor. Sosyal devlet olarak zaten beklenmiyor ama hani belirli bir seviyeye getirmek.
Evet, evet, evet. Ama yani bu... Şimdi ben bu yasa çıktıktan sonra çok ciddi bu açığın büyüme trendinde çok ciddi bir yön değiştirme olacağını zannetmiyorum. Bu kamu çalışanlarına ilişkin.
Yani beklendiği kadar etkin bir reform olmayacağını düşünüyorsunuz.
Olmayacak. Olamayacak. Yani olması engellendi. Belki ilk taslak olduğu gibi şey yapsaydı o anlamda daha etkili olması bekleniyordu. Şimdi 23 milyar zaten gidişata göre bir beklentiler her sene bütçe yapılırken beklentiler ne kadar sosyal güvenlik sistemi açık yaratacak konusunda beklentiler bütçe rakamlarına dahil ediliyordu. 23 milyardı 2007 için beklenen rakam. Şu anda 26.4'e güncellenmiş durumda o beklenti.
Bir de sosyal güvenlik sistemine toplam transferlere baktığınızda, yani sosyal devlet tabii ki transfer yapacak argümanları ile ilgili olarak söylüyorum. Yaptığınız transferler yalnız bu üç kurumun yarattığı açıktan ibaret değil. Bir de zaten siz yeşil kartlılara, işte emekli, gazilere yaptığınız o rakamları da şey yaparsanız, evet, onları da dahil ederseniz onlar da transferler 33,2 milyar YTL, 33,2 katrilyon eski TL'yle çok çok önemli bir rakam.
Hı hı. Evet, yani hep sosyal yardımlar, primsiz ödemeler dediğimiz bölümü. Çok önemli bir rakam Türkiye açısından.
Çok ilginç bir başka gelişme, yani bu Anayasa Mahkemesi'nin itirazı nasıl bir döneme geldi onu anlatmak üzere söylüyorum. Bu yıl ilk defa bağımlılık oranı 2'nin altına düştü. Yani Türkiye'de her bir emekliyi iki çalışan destekliyor.
Aktif pasif dengesinden söz ediyoruz.
Evet, 2'nin altına indi.
Hı hı, hı hı.
Yani bu yıl itibariyle tam bunları tartıştığımız günlerde bunun 2'nin altına indiği, Ağustos ayı itibariyle 2'nin altına, bu çok alarm verici bir şey aslında.
Hı hı. Evet.
Fakat hala böyle yani işte memurların imtiyazları korunsun falan gibi şeyler var, yaklaşımlar var.
Evet. Konu fakat hocam aslında daha çok da şuraya geliyor. Hep işverenin söz ettiği primlerin ne kadar yüksek olduğu, dolayısıyla kayıt dışının bu anlamda ne kadar büyük olduğu. Daha derin konu herhalde sanırım burada, değil mi?
Evet, evet. Esas yani şimdi bu ana kadar yapılanları veri olarak aldığınız zaman bir takım şeyleri değiştirmek için çok geç.
Hı hı.
Yani bu erken emeklilikle ilgili düzenlemeler zaten yapacağı hasarı yaptı. Bunu artık geriye dönüp toparlamak mümkün değil.
Hı hı. Evet. Evet.
Bundan sonra ne yapılabilir konusunda, bundan sonra yapılabilecek şeylerin bir kısmını bu 1.1.2007'den itibaren yürürlüğe girmesi öngörülen tasarı yapmayı hedeflemişti. Ancak engellendi. Yalnız benim o zamanlar itiraz ettiğim 1.1.2007 tasarısı ile ilgili olarak itiraz ettiğim konulardan biri kayıt dışını azaltmak üzere herhangi bir önlem öngörmüyor bu. Halbuki yarısı neredeyse çalışanların yarısı kayıt dışı olarak çalışıyor demiştim.
Asıl konu o çünkü. Evet, tabii. Hı hı. OECD ülkeler arasında en yüksek prim oranı Türkiye'de. Yani geri çekilmesi için, evet, evet, geri çekilmesi için bir çalışma var idi ama hani ne zaman açıklanır, nasıl bir düşüş olur, bunun etkisi ne olur, onu bilemiyoruz.
Evet, evet, evet ama fiilen ödeyen kesim küçük bir kesim aslında. Evet. O kayıt dışının azaltılması çok kapsamlı olarak ele alınması gereken sosyal güvenlik reformları onun mutlaka bir ayağı olmalı.
Hı hı.
Yani kayıt dışılığı azaltıcı
Hı hı. Yaklaşımlar, evet, bir paket gerekiyor.
önlemleri de içermesi tasarlanmalı sosyal güvenlik sistemine ilişkin her türlü reform girişiminin.
Hı hı.
Ama onun dışında başka şeyler var. Kıdem tazminatı var, işsizlik sigortası var.
Evet.
Ve unutulmaması gereken Türkiye'de işletme büyüklüğü çok küçük. Yani çok %90'ın üzerinde işletme Türkiye'de 10 kişinin altında çalıştırıyor.
Tabii.
Yani biraz da gerçekçi olmak lazım. Hani çok yüksek primler koyabilirsiniz, şey koyabilirsiniz ama toparlayamazsınız. Vergi konularında edilen ilginç bir laf vardır. Vergi sistemleri olması gerekene göre değil, neyin yapılabileceğine göre kurulur derler.
Evet, çok.
Yani toplayamayacağınız şeyleri, evet, toplayamayacağınız yükseklikte primleri ya da vergileri koymanın, istemenin bir anlamı yok.
İşin özü aslında bu oluyor galiba. İstemenin pek bir anlamı yok. Evet hocam, çok teşekkür ediyorum katkınız için. Gerçekten işte ne bir derya bir konu, anlatmak çok şey ama vakit alacak bir şey ama bir parça özetlemiş olduk.
Evet, gerçekten.
Sonraki programlarımızda da yine detaylandırmaya devam ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İş günün sonuna geldik sevgili izleyiciler. Sosyal güvenlik reformunun detaylarını konuştuk konuğumuzla birlikte. Yarın saat 13'te yine birlikte olalım efendim. Hoşçakalın.